Selamlar. Üsküdar'dayız, görüyorsunuz. Mükemmel bir manzara var. Boğaz manzarası. Hava bugün güzel, ılımlı. Çok soğuk değil, kış ayındayız ama hani güzel hava. Hani gelip sahilde yürümek isteyenler için söyleyebiliriz. Görüyorsunuz manzaramız harika. Havamız mükemmel. Neşemiz her zaman var. Bu heyecan nereden geliyor? Bazen bilemiyoruz ama Allah'ın izniyle her zaman içimiz umut dolu. Çevremize o tebessümü, hiçbir şey yapamazsak o sadakayı yayıyoruz. Tebessüm sadakadır biliyorsunuz. Bu şekilde hayatımıza yön veriyoruz. Hayatımızın her aşamasını, her dakikasını, saniyesini önemli biliyoruz. Böyle de olmalı zaten. Bulamayacaksın çünkü. Şu an öyle hayatını boş geçirenler, hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşayanlar. Devamlı batıl işlerde, haramlarda yarışanlar. Tek derdi bu dünyanın geçici menfaatleri. Ne yazık ki olanlar. Bir sürü hesap veremeyecekler, onu söyleyeyim. Sadece bu hayattan ibaret değildir. Bunu unutma. Burası bir hazırlıktır. Ebedi alem için. Daha bunu kavrayamamış insanlar var. Bana göster diyor. Ben elle tutulur, somut olmasını istiyorum diyor. Sen bu hayatta gördüğün her şey somut mu? Beyninin yapısını düşün bakalım. Somut olarak açıklayabiliyor musun yaşadığın duyguları? Yani böyle ezbere konuşanlar da var. Bunları anlatacağız. Sıkıntı yok. Ama hayatın anlamını insanlar anlamalı. Görüyorsunuz zamanımız hızla geçiyor. Akıp gidiyor. Ama neşemiz, mutluluğumuz, o dosdoğru hidayet yolu her zaman olmalı. Bize kalacak olan odur. Bu dünyanın geçici menfaatleri değildir. Bunu unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Marmara'ya geldik.